Adliye sevk edilen Çiftçi,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daireden son çıkan kazanır oynuyoruz.
açıklamasını Mesleğini öldürdüğünü söyledi. Başkalarının suçundan tutuklular cezaevine gönderildi.
Evet, abarttım. Arkadaşlar duyduğuma göre bu oyun çok güzelmiş.
412 suçla serbest
Aa, lan noob noob kardeşimiz noob.
İki çocuk annesi Gülser Ünlü gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Noob oynayanlar burada. Lan oyun dondu. Arkadaşlar burada arkada şey haber çıkıyor, durun. O başlayana kadar hemen sesi. Evet arkadaşlar, oyun başladı var şey göstereyim size. Evet arkadaşlar, ayrı. Lan Teo çemberden ayrılacak. Aa, ne oluyor lan? O yakında oyuncuların ışınlanması bekleniyor. Işınlansın. Işınlansın. Işınlanmasını bekliyorum. Işınlansın. Hoppa. Hop. Oho, bu sürü ne kadar ya. Üf. Aa, abi Ayaz. Ayaz Baba Pro. Benim lan Baba Pro. Benim adım Ayaz lan. Ne rastgele bir işimde var mı? Aa, J. Arkada yağmur sesleri çıkıyor arkadaşlar. Çünkü yağmur var. Camlarımıza değil. Lan. Olamaz arkadaşlar. Ses arkadaşlar nerede lan? <gasps> Zemin lan. Zemin yok. Çıkmasaydım var ya, ölüyordum. Ben burada duracağım. Olamaz arkadaşlar ya. Ayaz Baba Pro bir dakika. Oo arkadaşlar, fena. Fena yağmur var ya. Fena öf. Lan oğlum sel gelecek. Tsunami var. Tsunami. Kaçacak bir tren. Çekilin. Tren geliyor. Oo. Tren gitti. Çember küçülecek. Tren iyi mi? Lan çember küçülüyor. Oha, bu ne yağmur lan? Noob. Bakın arkadaşlar, noob. Allah. Uy, lazer varmış. Hop. Oo. Hop. Demezler. Gel. Hop. Oo, oo. Fena abab ab. Aa, Xbox. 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 Baz baz yazdık istiyorum şunu. Aa, sincap lan. Benim adım Poyraz, soyadım Baba Pro. Benim adım Bro, soyadım Baba Pro. Benim adım Baba Pro, soyadım Papa. Benim adım Baba Pro, soyadım Papa. Benim adım Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. Ne oluyor lan? Siper al mı? Siper al. Aa! Ra re re ra ra re re ra ra re re ra. Al. Ra Ra re re ra ra re re. İnşallah ben almam. Porne niye küfke masası aldı. Arkadaşlar evimize şey basacak gibi. Çekilin, yola çekilin. Tren go. Tren yarayla çıktı. İyi misin tren? Hop geberter. Ne diyor? Çember küçülecek. Dikkat edin, çember küçülecek arkadaşlar. Bu oyunu kesin ben kazandım. Çünkü ben proyum ya. Benim adım Pro Baba Pro. Ben Baba Pro. Lan. Sincap kafa. Sincap lan. Tacos. Bakın arkadaşlar taco şarkısı. Taco. Oh lan bug oldu. Hadi çıkın. Vurmayın lan beni. Olamaz. Arkadaşlar su çıkacak. Lan. Yürü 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 yürü. Oğlum yürüyün lan yürüyün. Çık çık. Arkadaşlar. Ölün lan ölün. Ah. It's raining tacos. Olamaz, botlar geldi. Lan oğlum. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Lan dördüncüsüne dikkat. Lan oğlum bunlar ne? Hocam nenemin. Kaç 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 kaç. Lan. At. Ah. Büyük kafaya sahip olacak kim? Ebbar. Lan kim lan Ebbar? Zemin buza dönüşecek ki tamam lan. Termometresi kim Oy! Icardi yanlışlıkla sesini aç. Icardi. Ne? Olamaz, kara delik kaçın. Aa, it's raining tacos. Hop. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Hayatınızda hiç daireden son çıkan kazanır oynadınız mı, yorumlara yazın. Olamaz. Çemberin içinde kal lan. Hocam ne oluyor? It's raining lan. Ben böyle zıplayacağım. Xbox atlayamaz ha Xbox. Bu ne oldu lan Xbox? Tacos. Tacos. Tacos.
İttirmeyin lan beni. Hop. Evet. Aa, diğerleri elendi kesin var ya. Asit yağmuru. Oğlum çabuk. Çabuk lan. Oo, asit yağmuru yağacaktı lan. Şurada şu küçük delikler. Lan. Ah. Vat öldü, Vat öldü. Ateşin içine basma. Oo. Oo, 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 oo. Canavar burger alacağım. <gasps> Benim. Allah. Oh. Masa sesini aç. Otomobile git. Icardi. Hop. Bu sefer lider benim. Lider benim bu sefer. Lider benim. Ananı. Lan. Üç top ortaya çıktı. Bu ne lan? Ne havalandı? Lan. Ha! Öl lan. Au. It's raining taco. Oğlum bu ne işe yarıyor ki? Git lan kapılar. Hocam bu ne işe yarıyor? <gasps> Uy yandayım. Düğmeye tıkla. Düğmeye tıkla. Öldü. Allah. Nerede? Nerede? <gasps> Au. Nerede? Bir. Arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar kesin bu oyunu ben kazandım. 8 oldu. Hop. Ha, bu lider benim. Lider benim. Lider benim. Hadi hadi hadi. Hadi ben alacağım lan, ben alacağım. Lider benim. Lan. Oh, hocam bu ne lan? Lan oğlum lider olunca böyle mi olur? Sana bir çarpacak. Ya çabuk spinner al. Spinner al. Ay burada kalsam yeter. Çıkıyor muyum lan? Oh çıkmayayım. Ne oluyor? Oo, tsunami. Hop evet. Lan oyunum dondu. Karla diye kadar. Lan. <laughs> Allah. Allah. Burada çıkmaz inşallah. Lan.
Üç. Allah senin belanı versin. Hocam ben ne yapayım? Uuu. Oo. Oo, çıktım. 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 Digo öl lan. Öl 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 öl. Keşke ölseydim. Aa, öldü. Daireden dışarı çıktı. O 4 oyuncu olduk. Ye, hepsi erkek be. Ayaz 30 saniye boyunca yer çekimi bobini he. Yer çekimi bobi. Çember bücülüyor. Oğlum Pronek. Kanka arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor. Buna değer mi? Toplar gökten. Çabuk. Yan tarafa mı gitti? Yan tarafa git dedi çünkü. Herkesin ön tadını çıkar. Ben de. Pronek. Aa, Pronek geçildi. Hop. Hop. Uy kafası. Ah. Ben bu sefer ben illegal olmak istemiyorum. Lan. Lan benim yastığım yok, kaç. Benim yastığım yok. Yine mi? Üç, aha. Hocam. Oh. Üç. Ha. Lan. Hadi.
Ah. Gel. Ah. Lan. Ha şey. O çabuk git.
It's raining tacos from out of the sky.
Of.
Tacos. No need to ask why.
Bakın bak.
Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos.
Al işte.
Out in the street. Tacos. All you can.
Al işte. Ah. Tırmanamazlar. Bunlar tırmanamazlar. Ölün lan. Ha. Yok abi. Lan. Oğlum siz nereden ölmediniz lan? Ah. Oh. Ben ortada duracağım. <gasps> Ay. Oh. Anda dur yeter. Ya başlarım tampon arabanı. Ya başlarım ama tampon arabanıza. Oh. Geç geç. Geç lan. Lan oğlum kim attı beni? Oh. Lan. Ya al işte ya.
It's raining tacos from out of
Arkadaşlar elendim. Hayır ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.